Kutu açılım videosu yapacağız. Açıyorum. Bu valizimiz. Şöyle açıyorum. Ay. İçinden şöyle birkaç adet maskemiz çıktı böyle. Mavi renk. Şöyle. This is. Ee, böyle bir tane çaput çanta böyle. Çantaya da benzemiyor böyle. Daha çok şey gibi. Poşet gibi. Bir adet de böyle çanta çıktı. Aha da böyle. Kol çantası. Gayet çanta işleri yapılabilir. Bir adet altın kesesi çıktı. Şu şekilde. Buna altınlarınızı koyabilirsiniz.